Evet, orası New York'un en pahalı restoranı ama yengeniz restoranda genç kızların servis yaptığını görünce bana konuşma yasağı getirdi.
Konuşma yasağı mı?
Evet. Dedi ki bak eğer Ekrem onlarla konuşursan seni rencide ederim. Aslı suyu hemen şuracıkla doğururum. Ayrıca da bütün siparişleri ben vereceğim dedi.
Aslı İngilizce bilmez ki.
Evet, işin daha kötüsü İngilizce bilmediğini de bilmiyor. Onun liseden kalma bir İngilizcesi varmış. Ben bununla siparişi hallederim diye tutturdu.
Liseden mi? Yuh! Aslı liseyi bitireli 50 yıl olmuştur herhalde.
Kıvılcım sen de abarttın bak söylerim annene ha.
Tamam. Bir 50 yıl olmasa bile şöyle bir 40 yıl olmuştur herhalde. Ha?
Sonra ne yaptı, anlaşabildin mi bari o İngilizcesiyle?
Ay hem hem kıt hala anlaşabildi mi diyor. Aslı İngilizcenin iyisinden bile anlamaz diyor. Kıt!
Peki aç mı kaldınız?
Hayır Nazlıcığım, aç falan kalmadık. Yarım saat uğraştıktan sonra Aslı becerebildiği tek şeyi sipariş etti. Ve biz New York'un en lüks restoranından patates kızartması yiyerek ayrılmak zorunda kaldık.
Alo. Aslı? İyiyim iyiyim. İşte ne yapalım? Kahvaltı yapıyoruz. Aslı, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Ekrem'le sabahtan beri seni çekiştiriyorlar.
Kıvılcım.
Ya hiç sorma. Bir dedikodu, bir dedikodu. Yok neymiş sen İngilizcenin iyisinden bile anlamaz mısın da. Sen liseyi bitireli 50 yıl olmuş da konuşup durdular. Ama ben ne yaptım? Kahramanca seni savundum vallahi bak.
Kıvılcım hamile hamile üzmesene kadın. Versene şu telefonu. Alo Aslı. Tamam. Rencide edersin. Beni. Tamam. Anla. Bir de... Alo. Alo orada mısın? Kapattı. Yani aşk olsun Kıvılcım. Beğendin mi yaptığını?
Beğendim.
Kıvılcım, o dediklerini sen demiştin asıl.
Ama o siz söylediniz sanıyor. Ne olacak ha ne olacak?
Bak. Bak açmıyor şimdi telefonu. Neyse orada zaten gece yarısı. Yarın sabah arayıp yumuşatırım.
Hadi ben kaçtım. Çekil be.
<laughs> Fitne, fesat, yalan. Tüm sevdiğim özellikler bu kızda toplanmış. Canım öğrencim. <laughs>
Zülfikar. Buyurun efendim. Hadi çıkalım artık. Araba hazır mı?
Tabii efendim, hazır çıkalım.
Yalnız Kinyas eşyalarını aldım arabadan.
Vallahi kendisi daha teşrif etmediği için almadı tabii ki efendim.
Nasıl yani? Hala gelmedi mi Kinyas?
Efendim benim gibi bir insana ispiyonculuk yakışmaz ama gelmedi yani.
Ah, kahretsin. İşten kovulmadan hemen Kinyas'a dönüşmeliyim.
Vallahi efendim ben de anlamadım. Ne yapmaya çalışıyor ki bu adam? Hayır efendim, biraz kötü niyetli birisi olsam bizden gizli ikinci bir iş yapıyor diye düşüneceğim artık.
Yok canım, o kadarını da yapamaz Zülfikar.
Ama ya...
Oo, günaydın Ekrem Bey. Günaydın hava yastığı.
Nihayet teşrif edebildin çoban efendi. Sen yorulmasaydın biz sana bahçeyi gönderirdik neredeyse.
<laughs> Çok konuştuklu, çok komiklikli. Ne oldu bugün yine gerginsin? Yoksa daha 7. ekmeğini yemeden kahvaltı sofrasında mı kaldırdılar apar topar?
Yok canım, yediğim ekmekten bir tane kıl çıktı da ben de sordum sen kimsin diye, o da Kinyas'ın amcaoğluyum dedi. Bana espri yapacağına istersen Ekrem Bey'e niye geç kaldığını anlat.
Evet, sen saat kaçta işbaşı yapıyorsun? Niye geciktin?
Ya geç kaldım çünkü bir dakika beklerseniz.
Ben susuyorum efendim. Sizin tabii, karar sizin.
Daradadam. Çünkü size bir sürü çiçek aldım çiçek pazarından. Yani size aldım derken bahçeye ekmek için. Yanlış anlamayın.
Sen bunları almak için mi geç geldin?
Yanılmıyorsam Aslı Hanım çiçekleri çok seviyordu. O gelmeden önce bunları bahçeye ekeyim de o geldiğinde her taraf çim çiçek olsun istedim.
Ben bugün Aslı'yı biraz kızdırmıştım. Şimdi akşam telefon ettiğimde bu müjdeyi veririm, yumuşatırım onu. Seni tebrik ediyorum Kinyas, çok iyi düşünmüşsün.
Rica ederim toprağım. Ben burada sizin için varım. İşe yaramadan maaş alacak olsam bu evde şoförlük yaparım daha iyi değil mi bu hava yastığı gibi?
Zülfikar, hadi çıkalım.
Buyurun, buyurun efendim. Kızlar! Kızlar! Aynı hızla dışarı. Aynı hızla dışarı canım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun Ekrem Bey, buyurun.
Görüşürük canım, görüşürük. <laughs> Oh, bu işi de çiçeklerle çözdük. Şimdi bunları diktirecek bir adam bulmak lazım. Onu da bulurum neyse. Haydi bakalım.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.